Evet, bugünkü karşılaşmaya çıkarken maalesef geçen hafta kaybettiğimiz puanlardan sonra tabii üçüncü olarak maça çıktık. O yüzden Giresun'a ve Adana Demirspor'a tekrar yanaşmak için bugün karşılaşmayı kazanmamız gerekiyordu. Oyuncularımız da gerçekten bu işin bilincindeydiler. Maça iyi başladık. Golü bulduk. Sonra yine pozisyonlarımız vardı. Ondan sonra tam içeri girerken 2-0'ı bulduk. Bu rakibin direncinin biraz daha kırılması, sistemiyle alakalı değişiklikler yapması ve sonrasında da risk almasına sebep oldu. İkinci yarıda yine pozisyonlar bulduk. Golü bulduk. Direkten dönen topumuz vardı. Oyunu iyi getirdik. Sonrasında da kapanışı da güzel bir şekilde yapıp ihtiyacımız olan, camiamızın, taraftarımızın ihtiyacı olan morali, motivasyonu sağlayacak hem güzel oyunu hem bol pozisyon ve beraberinde bol gollü bir galibiyet bizim için güzel oldu. Ben tüm oyuncularımızı tebrik ediyorum. Bursaspor'u da tebrik ediyorum. Bence bu ligin renkli takımlarından, iyi takımlarından bir tanesi ve en başarılı kadro yapısına baktığımız zaman o gençlerle en başarılı birkaç tane takımdan da bir tanesi bence. O yüzden onlara da bundan sonraki dönemde başarılar diliyorum. Birkaç tabii hafta içindeki gündemle alakalı söyleyeceklerim var. Tabii Caner, Kerem ve Burak arkadaşımız başkanımızın ve yönetimin aldığı karar neticesinde aramızdan ayrıldılar. Bununla alakalı çok tabii şeyler yazıldı. Çok çirkin şeyler yazıldı medyada, sosyal medyada. Kamuoyunda çok pis şeyler konuşuldu. Dolayısıyla bununla alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü çocuklar bizim kardeşlerimiz ve çok düzgün de insanlar. O yüzden onları böyle zor durumda bırakmamak lazım. Biraz vicdan sahibi olmak lazım. Yok işte yumruk atmış da, yok küfür etmiş de, yok karşı çıkmış da falan böyle bir şey olmadı. Sadece başkanın almış olduğu bir karardı bu. Teknik bir karardı. Dolayısıyla bu işi de böyle ben açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bugüne kadarki hizmetlerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Bir başka mevzuda tabii çok aslında değinmek istemiyorum ama 3 tane çok kritik karşılaşma oynayacağız. Bu kritik karşılaşmalarda tabii ki amacımız bütün maçları kazanmak. Sonrasında da rakiplerimizin oynayacağı zorlu karşılaşmalardan bizi Süper Lig'e çıkaracak sonucu beklemek. Ben taraftarlarımızdan özellikle Oyuncularımızla alakalı daha böyle onların moralini, motivasyonunu arttıracak güzel şeyler bekliyorum. İşte bizimle alakalı tabii belli bir kesimin beklentisi var. Onlar da merak etmesinler. 3 hafta sabretsinler sadece. Dolayısıyla böyle de bir isteğimiz olacak. Ama şunu gördük ki bugün oyuncularımız sorumluluk aldılar. Olayı sahiplendiler ve sonrasında da güzel bir galibiyet elde ettiler. Onları tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki hedefimiz, amacımız işte akşam maçı değerlendirip yarından itibaren de bizim için yine çok önemli olan Boluspor karşılaşmasına hazırlanmaya başlayacağız. Ben inşallah sonunun güzel olacağına inanıyorum.
Hocam, Erdi Demir, İhlas Haber Ajansı. Oyuncuların kötü bir insan olmadığından bahsettiniz. Başkan da dün Ertuğrul Hoca'nın kadro dışı bırakması gerekiyordu. Ben bıraktım o bırakmayınca gibi şeklinde bir ifade oldu. Siz sportif anlamda 3 futbolcuyu yeterli görüyor muydunuz hocam? Kadro dışı bırakmayı düşünmüş müydünüz?
Vallahi açık konuşayım, kadro dışı bırakmayı düşünmemiştim. Yani bu tamamen başkanın kendi kararıdır. Sonuçta başkan kulübün de sahibi, takımın da sahibi. Yarın bizim de görevimize son verebilir yani. Böyle bir şeyi var elinde.
Hocam peki bu üç futbolcu yani sebepsiz yere mi kadro dışı kaldı? Yani hiçbir şey yokken mesela bu üç tane futbolcu.
Yani başkan bunu gayet net bir şekilde açıkladı kamuoyuna. Evet.
Hocam bir de son olarak şampiyonluk gitti gibi bir oluştu, ortam oluştu Samsun'da 3. sıraya düşünce. Bundan sonraki haftalarda ümidi tutması için neler söylemek istersiniz taraftarlara?
Vallahi neler söyleyeceğim işte. Bugün oynadık, kazandık. Haftaya yine kazanacağız inşallah. Çıkacağız, mücadelemizi vereceğiz. Sonra Ankaraspor'u da kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Sonra en son maçta Adana'da inşallah Süper Lig'e çıkış maçımızı oynayacağız. Gördüğünüz gibi yani ligde herkes herkesten puan alabiliyor. Dolayısıyla herkes çok zorlu karşılaşmalar oynayacak. Daha 3 tane daha çok zorlu 90 dakika var. Yani aslında ligin bitmesine çok uzun süre var. Dolayısıyla böyle erken karar verip de hiç olmayacak, hiç yakışmayacak şeyleri yapmanın hiç gereği yok. Ben onu söylemeye çalıştım. Şurada 3 maç kaldı. 3 maç sabretsinler. 3 maç böyle ne söyleyeceklerse onları içine atsınlar. Şu çocuklara moral versinler. 3 maç sonra da ne söyleyeceklerse söylesinler yani. Benim söylemek istediğim bu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.